Merhaba, yepyeni bir video ve yeni konularla yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz the kullanımı. Arkadaşlar, İngilizce'de isimleri kullanma ihtiyacı hissettiğimizde mutlaka onları genelleştiren, yani herhangi bir anlam veren bazı eklere ihtiyaç duyarız. Ve bu ihtiyacın adı İngilizce'de article olarak geçmektedir. Eğer isimler sessiz bir harfle başlıyorsa önüne A harfi, sesli bir harf ile başlıyorsa önüne an ya da Türkçe yazılışıyla an getirilir. Yalnız burada karıştırılan bir husus var. Onu da belirtmeden geçmeyelim. Bildiğiniz üzere İngilizce yazılışı ile okunuşu birbirinden farklı olan bir dil. Bu nedenle de bu kural yazılışa göre değil, okunuşa göre işletilmektedir. Muhakkak bunu aklımızda tutalım. Şimdi bir örnek vereyim. Mesela university. Gördüğünüz gibi university kelimesi baktığınızda sesli harfle başlıyor. Ama okunuşu university olduğu için başına A harfi gelir. Sanki sessiz bir harfle başlayan kelime gibi. Çünkü okunuşu sessiz harfle başlıyor.
A university.
Veya hour kelimesi. Gördüğünüz gibi normalde Türkçe'de bunu yargılasak deriz ki H ile başlıyor, başına A getirmeliyiz. Ama okurken hour dediğimiz için, sesli harfle başladığımız için de ne olacak? Başına an getireceğiz. An hour. Ama bir kelimenin yazılışı veya okunuşu sesli harfle başlıyor veya sessiz harfle başlıyorsa kural zaten belli. Ama biz ne yapacağız? Okunuşunu dikkate alacağız. Yani örnekte gördüğünüz gibi pencil okurken de P ile başlıyor, yazarken de P ile başlıyor. Ne yapacağız? Sessiz harfle başlıyor, E koyacağız başına. Yani A harfini koyacağız. A pencil. Book okunuşu da sessiz harfle başlıyor, yazılışı da sessiz harfle başlıyor. Yine aynı şekilde ne yapacağız? Başına E, a book koyacağız. Ya da teacher. Aynı şekilde okunuşu da yazılışı da sessiz olduğu için E harfi, A, a teacher yaparak bunu ne yapacağız? Önüne article'ı getireceğiz. Son örneğimizde ne? Apple. Apple gördüğünüz gibi normalde A ile başlıyor. Okurken sanki Apple, A ile başlıyoruz. Ama ikisi de sesli harf. Onun için ne oldu? An apple. Yani an getirdik önüne. Burada dikkat etmemiz gereken iki önemli nokta daha var. A ve an sadece isimlerin önüne gelir. Sıfat ve fiillerin önüne kesinlikle gelmez. Bu birinci kuralımız. İkincisi, A veya an gelen isimler mutlaka tekil olmalıdır. A pencil derken bir kalemden bahsediyoruz. An apple derken bir elmadan bahsediyoruz. İsimler mutlaka tekil olmalıdır. Çoğul isimler article almazlar. Şimdi gelelim the belirtecine. The belirli nesnelerin başında kullandığımız bir belirteçtir. Yani ben bir nesnenin önüne the koyuyorsam bu cümleyi kuranın da bu cümleyi dinleyenin de Hangi nesneden bahsedildiği bellidir. İkisi de biliyor yani neyden bahsedildiğini. Örneğin the car dediğinde cümleyi kuranın da dinleyenin de aklına aynı araba gelmektedir.
You want to buy the car or not?
Not from you. I want to see the manager.
Fakat the konusunu anlatmadan önce belirteçleri belirli ve belirsiz nesneler olarak ikiye ayırmamız gerekmektedir. Belirsiz nesneler a, an, some gibi ifadelerle kullanılmaktadır. Şimdi bir örnek vererek konuyu pekiştirelim. Ahmet is in a kitchen now. Ahmet şu an bir mutfakta. Yalnız bir mutfakta, şimdi Ahmet'i aradım diyelim ki ben. Neredesin Ahmet dedim. Bana dedi ki abi mutfaktayım. Şimdi ben hangi evin hangi mutfağında olduğunu bilmiyorum. Bana da biri sordu ya Ahmet nerede biliyor musun? Abi aradım mutfaktaymış. Ahmet is in a kitchen now. Ama hangi mutfakta olduğunu ne ben biliyorum ne de beni dinleyen biliyor. İşte onun için biz ne yaptık? Bir mutfakta. Ama hangi mutfakta Allah bilir. Ama ben bu cümleyi Ahmet is in the kitchen now desem, the koysam başına, Ahmet is in the kitchen now desem, ben hangi mutfaktan bahsediyorsam, ki ben hangi mutfak olduğunu biliyorum demektir the koyduğuma göre, karşımdaki de onun hangi mutfakta olduğunu biliyor demektir. Bir örnek daha verelim. De- diyelim ki I need a pen. Benim bir kaleme ihtiyacım var. Fark etmez. Bak a pen dedim. Bana bir kalem lazım şu an. Fark etmez ne olduğu. Fark etmez olduğunu ben de biliyorum. Dinleyen, bu cümleyi dinleyen kişi de artık biliyor. Neden? Çünkü a pen dedim. I need a pen. Benim bir kaleme ihtiyacım var. Ama ben bunu I need the pen desem, işte o zaman o kalem belli ki özel bir kalem. Yani ben I need the pen dediğimde benim hangi kalemi istediğimi ben biliyorum. Bunu karşımdaki de biliyor hangi kalemi istediğimi. Diyelim ki önceden sohbet ettik. Bana dedi ki ya Adem şöyle bir kalem var. İşte şu özelliklere sahip. Yazımı inanılmaz rahat falan filan. Ben de dedim ki I need the pen. Benim kaleme ihtiyacım var. İşte o kaleme ihtiyacım var ama artık o bahsi geçen kaleme. Ben de onu kastediyorum. O da onu kastettiğimi artık bildiği için the pen dedim. Artık I need a pen demedim. Bazı the kullanımları daha var. Bu da nedir biliyor musunuz? İşte güneş gibi, ay gibi, yani doğada eşi benzeri olmayan şeyleri de the kullanırız. The kullanımını hani çok böyle örnekleri genişletmeme gerek yok bu saatten sonra. Çünkü zaten her cümlede karşınıza çıkacak. Sadece şunu anlayacaksınız. The'yı gördüğünüz zaman iki kişi arasındaki bir konuşmada bir nesnenin önüne the geliyorsa belli ki onlar belli bir şeyden bahsediyorlar. İkisi de biliyor yani. Evet. Böylece bir dersin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.